Ya bayıldım vallahi.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni oyun oynayacağız. Part 1'ini çekiyorum. Hadi bismillah. Başlayalım. Arkadaşlar ben bu oyunda proyum, nasıl yedim lan onu, neyse. Başlayalım şöyle arkadaşlar.
Oteli tanıtıyoruz.
Aha, geliyor.
Ya harika, bak böyle bir şey yok.
Gerçekten mutluyum.
Görünüyor.
Gel lan buraya. Aa, bu çok güçlü. Şunları toplayayım. Gel lan buraya.
Ayağımı sokmam lazım.
Hemen açıyorum. Sonuna kadar mı?
Sonuna kadar.
Gel buraya bakayım. Lan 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 yiyecek. Yedi bile. Oo, of. Of arkadaşlar. Arkadaş şaka mıdır ya? Nasıl hemen çok oldu bak. Oo. Gel buraya, sen de gel. Oo arkadaşlar şuna bir tane alacağım. Geldim geldim geldim, gel lan buraya. Arkadaşlar bir nereye geldim? Of, bu 14 bin, ben bunu nasıl yeneceğim lan? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten başı çok önemli. Bu tarz videoların devam gelmesini istiyorsanız bu videoyu bol bol beğenin ve abone olmayı unutmayın. Şimdi şöyle gelelim. Oğlum bu nasıl çok oldu? Oğlum hiç kimse gelmiyor ki bana.
Yapma bak içeriden.
Birisine. Onlar bir yandan beni mi yemeye çalışıyor? Beni mi yemeye çalışıyor ne? Ay, Allah belanı. Var beyler beyler. Burada manzaralar. Manzaralar. Lan senin ben ananı avradını. Tüh, Allah kahretsin. 19. oldum. Oha. Bana bu kadar para geldi. Şunlara bak ne kadar para gelmiş. <coughs> Aha gel lan buraya. Gel lan buraya.
Aa, düğün arabası.
Arkadaşlar şu anda düğün arabası geçiyor.
Herkes dörtlü yapmış.
Neyse. Bir dahakinde de geçecek. Onu da göstereceğim size. Yani şimdi gösteremem. Şimdi oyundayım. Kameralı bir video gelsin gösteririm. Gel lan buraya.
Mesela şuraya bir basayım.
Ne yapıyorsun lan? Arkadaşım niye yiyorsun? Sen mi yedin? Yok bu yemiş. Gel lan buraya. Oğlum sen de 43 müsün? Al şunu. Al şunu bakayım. Oğlum al şunu oğlum neyse. Ye şunu ye. Koçum. Aha yedim yedim yedim. Vallahi yedim. Gel lan buraya. Doya doya yiyorum. Doya doya yiyorum. Allah yedim yedim vallahi yedim. <laughs> Yes. Ha. Gel lan buraya. Git lan buradan. Allah. Sen beni mi yiyeceksin ha? Oğlum. Bir tane mamayı alırım. 513 oldum. Şimdi ben de koşuyorum. O da bana koşuyor. Koşuyor arkadaşlar. 8. oldum. Aldım bunu kıracağım bak bu oyunu. Neyse. Başla. Başladık bakalım. Allah belanı.
Muazzam güzel ya.
Gel lan buraya. Oh, nasıl da yedim ama yes.
Erimezsin, gel gel şuna bak. Bak yani burada pedikürünüz gelmiş mi, manikürünüz gelmiş mi, suyun altından ona kadar görürsünüz.
Aha. Gel lan bu.
Derler ya yüzüğün düşse bulursun. Tırnak etlerin gelmiş mi o bile görünür yani. Harika bir su ya. Ne soğuk ne sıcak. Terliklerinden
Tabii ki baba, ıslak olduğuma göre.
Hop.
Evde daha fazla var.
Gel lan buraya, benim yemeğimi mi yiyeceksin?
İskelenin üstündeki yataklar çok keyifli ya. Ben ilk keyfimi orada yapmak istiyorum. E tabii canım, otel turundan sonra hemen oraya.
Ben havuza gitmek istiyorum.
Bizimle gel o zaman.
Hayır, o kralmış.
Burada dinle.
Ben kral olduğunu görmedim lan. Neyse bu bölümde de 8. oldum.
Bunu bilim başardı.
Tam o zaman da getireceğim 4'ü ve yes. Tam ortadan getirseydim ama neyse. O gel lan buraya, gelin lan. Ben sizi doya doya yerim doya.
Dinlenip içebilirsiniz. Çok güzel.
Burası da restoran kısmımız.
Evet.
Güzel. Çok beğendim.
Çok çok beğendim. Lina bayıldı. Bundan sonra her gün buraya gelelim diyor. Bizim bulunduğumuz yere gerçekten çok yakın. Biz buraya 1,5 saatte geldik. Böyle hafta sonları atlayıp gelip burada dinlenip eğlenip gidebiliriz yani.
Ne canım?
Çok yakın bize de.
Aha. Geldi yine.
Sen evet evden görünüyor attık dedim. Nerede kalıyor bunlar?
Ama bu adam hep hile yapıyor arkadaşlar.
Evet, denizin karşısında bizim odamız olur yani.
Bu adam hep hile yapıyor. Bugün hile yapmamış.
Yürüyerek gideriz. Bak küçücük koku bir kız alırız gideriz.
Teşekkür ederim birader.
Onunla gidilir.
Gidilir tabii canım, dümdüz bahçe. Evde bir şey unutursak alır geliriz.
Arkadaşlar şu kral olan işte hile yapıyor aslında.
Evet, geldik evimize. Lina şimdi de havuza atlamış. Bu minik kız da defne oluyor. Linoş'un arkadaşı oldu.
Hop bastım gitti.
Bizim de en sıkı takipçilerimizden.
Merhaba arkadaşlar. Kanala abone olun. Ve like atın.
Evet, gördüğünüz bu muazzam havuz bizim evimize ait oldu.
Oğlum ben niye hep böyle çok oluyorum lan?
Lina ve Defne'ye yaradı. Çok güzel bir Bak harika bir hamamımız var burada.
Salak mıyım ben? Salurayı.
Güneşe göre ayarlanmış ışıklar koymuşlar.
Gel lan buraya. Kardeş.
İlk gördüğümde pilates salonu zannettim.
Aha 200 olmak istiyorum ben, 200.
Işıkmış ya. Her köşeye koymuşlar.
Gel lan buraya.
Bir de dumbbell'ın yanında görünce herhalde dedim burası spor yapmaya uygun oteldir dedim.
Heh, kaçıyor musun? Benden korktu ya.
Bak koku bir yumuşacık ışıltı sesleri geliyor.
Salak. Ay. Oğlum gelin lan.
Bizim de yemek hazırımız var mıdır acaba?
Ben size bir yiyeyim de.
Olmuş mu acaba?
Kızarmamış. Var hiç
Allah Allah geliyor geliyor.
Daha olmamış.
Neyse.
Olmadıysa çünkü kızarmamış daha.
Oha geliyor. Allah kahretsin.
Bizim de şu mandalinalar, limonlar bir çıksaydı da görseydik değil mi bahçedeki?
Kaçıncı olmuşum? Puh. Oğlum birinci olmak istiyorum. Arkadaşlar video çekmeden önce ben birinci olmuştum.
Aa, bu da defne ağacıymış. Defne kalktıktan sonra bir de defne ağacı dikelim demiş olabilirler.
Ya bu ağaç biraz büyük sanki.
Yenmiştim onu, o canavarı.
Defne senden büyük bu ağaç canım. Evet, hadi eve girelim.
Canavar diyorum ben ona.
Güzel bir barbekü koymuşlar.
Adı canavar değil. Ben normalde canavar diyorum ya, canavar diyeceğim.
Harika. Üşenmezsen akşam yaparsın bize. Ay Taner, gerçekten akşam yapmak buradaki mumluğa bayıldım.
Allah belanı geldi.
Şunları yakarız, şurada romantik bir ızgara yeriz.
Aha. Lan. Oğlum 6 diye gördüm lan.
Mükemmel kapılar var ya denize bakan.
Oha 25.
Madem kolye yapıyorlar, her şeyi yapıyorlar.
oldum.
Hadi buyurun bakalım. Kale kapısını açtım. Çok güzel bir mutfak yapmışlar. Her şey düşünülmüş. Kahve makineleri, çay makineleri, paket paket çaylar ve kahveler konulmuş.
Arıtmalı seviye de var ya.
Evet, arıtmalı sebilimiz var. O gerçekten çok iyi olmuş. Su sıkıntısı her gittiğimiz otelde çekiyoruz ya.
Allah.
Burada o yok işte. Şurada hemen iki tane bir yatak odası var. Bak bu ayna da çok iyi olmuş.
Az kalsın beni.
Kendimi şöyle çimlerden bir görmeye ihtiyaç duyuyorum. Ay, canım, seni görünce ne yaparım?
Allah Allah. Aynada cevap veriyor mu?
Bazen. Bu odanın manzarası gerçekten güzelmiş bahçeden.
Evet, daha güzel bakıyor herhalde.
Çatı katının odası muazzam güzel. Deniz, havuz, harika bir manzarası var. Tam deniz uzak görünüyor. Çatı katından harika görünüyor.
Hop hop.
Nereden girsek oda kapısı açılıyor. Kaç tane oda var inanın saymadım ve bilmiyorum.
Oğlum Sen niye benim arkadaşımı anlamadım ben.
Buraya açacağım. Burası ilk odam. Hemen geldim plaj çantamı hazırladım. Hiç vakit yerleştirmeden çantamı aldığım gibi denize gideceğim burada.
Hop ya ya.
Burada da yeni oda.
Ya kardeş ya.
Burada havuzu ve denizi görüyor. Yan oda zaten ya. Manzaramız aynı. Influencer aynamızı
Oo, ya hayır ya.
Tamam.
Allah kahretsin.
Nereye zenci görünüyor. Zenci zenci. Bak.
Of, 5. oldum.
Nedir bu zenci modası? Herkesin evinde zenci tablo.
Of abi beni birinci yapma da.
Zencilerimiz de süper.
Tam birinci yapmıyorsun biliyorum ama bari beni dördüncü yap.
Burası Lina'nın odası. Bakın burayı yerleştirdim işte. Buradaki büyülü yatağı görünce bu oda benim dedi.
Lütfen 5 istemiyorum ben.
Başka hiçbir yere bakmadı.
Oğlum sen beni mi yiyeceksin lan?
Gerçekten çok tatlıymış odanız.
Gel lan buraya.
Baksana.
Falan ya.
Allah Allah.
Prenses yatağı. Köpüşünü de hemen oraya koymuş bile. Köpüş olmazsa olmaz.
Gel lan buraya.
Gece köpüşü bunun kuyruğuyla oynaya oynaya kuyruğuna bakın. Kopacak neredeyse şurası.
Oğlum buraya gel.
Oynadığı tek yer burası.
Sen ağzını kırarım.
Gece anlıyor. Oradan kuyruğuyla oynuyor.
Aa.
Bugün bizimle her yeri gezdi köpüş. 2 günlüğüne geldiğimiz için çok
Arkadaşlar ben hep böyle oluyorum işte ya. 18. falan 16.
Lina'nınkini hemen yerleştirdim bile. Banyo malzemelerimi yerleştirdim ama bak onlarsız olmaz. Güneş kremi falan alacağım ya, onları hemen yerleştirdim. Banyosu da mis gibi ışıl ışıl. Her yerden bir kapı ya, değil mi?
Burası mutfak başka bir.
Odadan odaya açılıyor. Dolaplar falan var. Burası gizli bir oda. Nedir ki bu? Nedir nedir?
Depo şeklinde de kullanılıyor.
Evet. Neyse, yatak odası olmadığı için depo gibi kullanalım orası.
Ay benim gibi şu adam.
Orayı gezmeye gerek yok. Hadi buyurun. Bir gizli oda daha.
Evet, kapalı oda.
Ben de bundan merak ediyorum işte. Ne var acaba içeride de kilitli?
Kiler burada ya.
Çok tatlış bir banyo da burada var. Tertemiz yalnız ya.
Aa, çok güzel.
Vallahi ya. Evin o kadar büyük olmasına rağmen temizliğine bayıldım. Çok temiz. Yataklar mis gibi gerçekten.
Oo, şöminemiz.
Ay, bura ne güzelmiş. Ben burayı yeni görüyorum Taner.
Ben de yeni çıktım ha.
Of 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 of.
Harika ya.
Of kral benim, kral benim.
Senin gibi değil mi ya?
Ya şunu. Ye ye ye.
Seviyeleri gibi. Aa,
Oo, ye şunları.
burası.
Ye şunları.
Musluğu da var.
Ye şunları. Ver lan. Ver lan.
Manzara harika ya.
Ver lan oğlum, sizi yerim bak. Ha.
Teras da çok güzel.
Oo, arkadaşlar ikinciyim. Hadi kazanabilirim.
Efendim. Göster.
Yiyemiyorum, yiyemiyorum. Hayır.
Havuzda da paylaşalım.
Lan.
Havuz çok büyük.
Of neyse 5. oldum.
Canım ya.
Bakıyorum.
Of ya.
Vay. İşe bak.
Dur lan bir atlardım.
Yok artık. Burada da buradan başından oradan çıkamazsın.
Oh. <laughs>
Çıktı bile valla.
Gel gel Taner. Şuraya bak.
Buradan bir tane bak.
Lan senin ben ananı
Ne ağacı? Ne ağacı acaba?
Akasya, varoş.
avradını.
Ne acaba ya?
Ne akasya ne varoş.
Avradını.
Ama ne ağacıysa çok güzel ağaçmış. Yaprakları
Çok güzel ya.
Ben de çok seviyorum. Manolya ya bu.
Ağaçlara, çiçeklere özel bir ilgim var.
Abi az önce
Çok severim bakınca ama çoğunun da ismini bilmiyorum.
arkadaşlar başka oyunlarda 5 oluyordu bu. Şimdi x4 oluyormuş. Ben x5 diyordum ama 4 de varmış.
Akşam burada oturmak çok keyifli ya Taner. Olur.
Palmiyeler arasından
Denize karşı.
Ya da 1 olsun.
Ama hak etmiştim.
Aha.
Yani gecenin yarısına kadar havuzda kalmıştım.
Oh be.
Onca challenge, onca yorgunluk.
Ananas yazmış. Ananas.
Vay vay vay.
<laughs>
Burası ayrı bir güzel.
Mükemmel. İşte bu odaya bayıldım ya. Eskitme yatağıyla falan çok paylaş. Aynen öyle. Çok güzel. Çok beğendim. Evi, oteli bayıldım.
Yani o kadar çok oda şey var ki dolap hiç sıkılmıyor.
Dur ben şunu alacağım. Birkaç şey alacağım bundan.
Evet, hiç hiç. Yani buraya var ya 5 aile gelip kalabilir.
O yani. Yani rahat.
Çok rahat 5 aile. Burada yine ebeveyn banyosu var. Mis mis.
Uhu, mis gibi.
Bir de şuradan denize bakmadık ama baktık mı?
Aha,
Buradaki manzara çok daha güzel ya.
Oralarda denize değmiyor.
Burada yatmış havuza bak, minnacık görünüyor şuradan. <laughs> Şu minik yerde.
Gözüküyor canım.
Güneşlenmek için burada da bir balkon ve şezlong var.
Oğlum sen beni mi yiyeceksin?
Hiç görmedim. Bak oraya kadar baktım ama yorulduğum için gezmemiştim.
Oo, gel lan buraya oğlum, sıkıştım.
Şimdi sizinle gezeceğiz orayı da.
<laughs> Sıkıştırdım onu oraya.
Terasa çıkıyor burası.
Mini mutfak var.
Evet, küçük bir mutfak koymuşlar.
Hop, gel bakalım. Oo, maymun. Maymunum oğlum ben.
Terasa oradan gözüküyor.
Ama çok güzel bir otel keşfetmişiz.
Kaçıncı oldum?
Yani.
Çok çok beğendim yani.
Of, gene beşinci oldum.
Çok güzel otel seçmişim.
Gene beşinci.
Videoda da çok güzel bir ödül istemişim.
Benim ağlak ağlak işlerim.
Aferin bana be. Ben bu işi biliyorum ya. Aferin bana be.
Ayağım kaşındı.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Kaşıdım.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuz için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Yarın size buradan çok güzel bir 24 saat tatil videosu çekeceğim.
Aha, ikisi de birbirini. Oo.
Onu da sonraki videomuzda paylaşırım. Onu izlemeyi unutmayın.
Oo, bala.
Hoşçakalın. Bay bay sevdiklerim. Çok seviyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Eğlence dolu yeni Nesquik'ler geliyor.
Hop.
Nesquik Maxi ve Mini. Daha büyük toplarla daha küçük toplarla kaşık dolusu eğlence.
Oğlum biz salak mıyız lan?
Sizin ailede favoriniz hangisi? Sabahları uyandığımda zorlanıyor
Aha, sıkıştırdım. Lan oğlum.
Ve yorgun hissediyor.
Tövbe Allah kahretsin.
Bir türlü kendine gelemiyorsan,
Oğlum 17'de 17. İstersen bin yap biz bin. Allah. Allah. Beni bir yap. Az önce bir yap demedim. Bin yap dedim. 3 tane nasıl oldum lan hemen de. Lan bir tane çocuk karşıma geç. Aha, şunu yiyebilir miyim ki?
Senin için neler olabilirim?
Abi seni yiyebilir miyim? Yiyebilir miyim?
Bir kuru cana. Devam etsene. Devamı yok artık.
Allah.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Lay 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 lay.
Aslında gözlüklerimiz için Buna benziyorum böyle.
Gel lan. Gel lan oğlum. Bu işi tek ben vuramıyorsun.
Bu bugün özel olarak özel olarak evet.
Buraya kimse yapamazsın.
Neden? Genel olarak bugün ne yapıyoruz?
Aşırı uzun topuklu ayakkabı
<laughs> Ya of ya, hız modunu aldı. Neyse olsun.
Yani genel olarak ben gerçekten böyle bir insanım.
Yani çok oldu.
Topuklu ayakkabı giyip davetlerde yanımda spor ayakkabı taşıyan da insanım.
Lan hayır ya, yarısı gitti ya.
Ben Allah kerim. Bacaklarını, ayaklarını kırma. Yani bokumu umarım ben çıkamam kendime galiba.
Neyse geri aldık. Oh oh oh, şimdi herkes çok olmuştur.
Gelir
Ben onları yiyorum.
Ağlatmaya girdi
Oha oha oha. Oha, bu oyunu ben çok seviyorum lan. Lan hemen de nasıl 5 tane yakaladı? Dur dur bekle dur dur. Lan bari bir 5 olsaydım lan.
Benim ayakkabım bu. Bir kere tabanı düz değil bunun. Sallanıyor. Bakar mısınız?
Bir kere arkadaşlar ben bu 14 bini yenmiştim. Al, ben bu telefonu kıracağım ya.
Allah.
Salak mıyım ben?
Girer girer. Ay girdi, Allah kahretsin.
Ne oynuyorum lan?
Ya.
Şuna yılan mı değiştir? Bu kadar yılanım var.
Korkunç bir ayakkabı bu arada.
Masal bir gelelim.
Gerçekten çok korkunç. Nasıl?
Masal.
Hangisini?
Geldim.
Sen bunu yapacağım. Lan yok. Bunu yaptım.
Efendim. Hortumu al yavaş yavaş şuradan. Neden bu sefer böyle yaptın? Sığmadı annem, sığmadı.
Şimdi onu 2 saat 2 tane. Gel buraya. Gelme, gelme, gelme diye video var.
Azıcık aşağıdan tut anne.
Aha az önce ben kraldım. Şimdi bitti. Aa kralım. Allah kahretsin. Oo.
Kızım halıdan başka her yere tutuyorsun.
Hop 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 hop. Sen de bir yiyeyim güzelce. Gel lan buraya. Kral olmayabilirim ama sizi yemek zorundayım. Hayır ya. Uf, üçüncü oldum. Yes. Oğlum tam da 12.000'e yakışacaktım lan. Yaklaşamadım ama. Tommy diye birisi var. Ben deyim, ben de player'ım. Ne yapayım player'ım? Oğlum ben nereye gidiyorum? Yönü değiştiriyorum. Allah Allah. Ah, hız hız. Al şunu. Oo. Az neyse.
Birisi şey diyor. Bu oyunu oynarken benim kafamı yeme de tek kuyruğumu ye diyor. Oğlum bu kuyruk ne lan? Ben sizin kuyruğunuzu yiyeceğim. Kafanızı da yiyeceğim. Ben tek kuyrukla doymuyorum. Ben tek kafayla doyuyorum ve kuyrukla doyuyorum.
Gece kalkmış yanımıza giymiş arkadaşlar.
<laughs> Gel lan buraya.
Gördün sen.
Oğlum senin ben şimdi ağzını sıçtım.
Öylesine. Doğru soluğu burada alıyor. Geri Bugün ne listeyi üzerine ne çekiyoruz?
Hadi yüze çok az kaldı. Hadi. Hadi son bir.
Hem de 24 saat vlog çekiyoruz arkadaşlar.
Yes. Oğlum bu çocuk hep az oluyor lan. Ben bunu yemez miyim?
Için sadece 15 dakika vaktimiz var arkadaşlar.
Hop. Gel bakayım buraya.
Gördüğünüz gibi canlı sabah
Gel bakayım. Kebap yapma da. Kebap yapmazsan yeme. Bak kebap yapmazsan yerim bak seni.
almak mümkün mü yani? Karartıp da yola çıkacağız.
Aha gidiyor gidiyor. <laughs> Bana doğru döndü oğlum.
Yanında da var tabletleri ama küçük geliyorlar.
Ya sen daha bir misin? Bir oğlum bu da.
Zor bulalım.
Of bu kocaman canavar beni kaçtı. Yeme lan beni.
Hemen okul kıyafetini giy.
Ay ay. Ye şunu.
Tamam ki
Ya hayır ya.
Tamam o zaman sadece geç. Bence de uyuyakalım artık. O biraz geç kalktık. 15 dakika kala. Ya kıyamıyorum ki kaldırmaya. Zaten gecenin karanlığında kalkıyor.
Videoyu mu hızlandırsam ki? Yok lan hızlandırmayayım.
Evet, bugün etüdü var arkadaşlar. Akşam çıkışta bir saat geç çıkacağım. Gelirken yanımıza böyle sandviç, tost bir şeyler getirdemişler. Biz de tost yaptık. Ay ipek oldu. Hadi bakalım annem. Hızlıca hemen bugün geri dönüşümle ilgili bir şeyler yapılacakmış. Çay kutuları, etiket şişeler falan.
Biliyordum zaten. Biliyordum.
Olmazsa olmazımız pekmezimiz.
Oğlum.
Her gün bir kaşık alıyoruz. Özellikle kışın kesinlikle alın arkadaşlar.
Lan.
İçin, can için çok önemli. Oo, su da su da su da.
Ananı.
Hadi görüşürüz, iyi dersler. Hadi anneciğim, Allah zihin açıklığı versin bay bay.
Allah.
Seni çok seviyorum. Çocukları okula giden anneler.
Gel lan buraya. Gel
Ama inanın şu an espri yaptım. Kesinlikle ben öyle yapamıyorum ya.
Gel lan buraya.
Bazıları da üzülüyor benim gibi.
Ele. El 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 el.
Herkesin tabii en az 2-3 tane çocuğu olunca onlar yoruluyorlar haliyle.
Neyse. Green birisi var.
Annelere tabii ki bir şey demiyorum. Mutlu oluyorlar. Kendilerine vakit kalıyor çünkü.
Lan.
Benim bir tanecik. O yüzden de ben her gün de özlüyorum bunu. Evet, bir kahve yapayım, uyanayım arkadaşlar Taner gelene kadar. Sabahları kahve içmeden kendime gelemiyorum.
Hop gel lan buraya, onu ben yiyeceğim.
Benim işim olduğunu da biliyorum. Kahve gerçekten sabah uykusunu tamamen açıyor. Henüz afyonumuz patlamadı. Kahve makinem de hala gelmedi.
Ama mesajı geldi. Bakın işte mesela. Bu kadar köpük nedir? Hey çişini kardeş çöken, senin yarına kadar köpük olman lazım.
Seni yiyeyim. Seni de yiyeyim.
Bu neydi? Günün ilk saatleri benim için en zor saatler.
Oo.
Uzun günde ev toplayacak, kahvaltı hazırla.
Abi bu kendim.
Bazıları böyle akşam olduğunda evin bütün dağınıklığını toplayıp da yatıyor. Ay yok, ben o enerjiyi bulamam kendimde. Zaten akşama kadar bir sürü işimle uğraşıyorum, bir de akşam temizlik mi yapacağım? Yani ben hiç akşam sabah yapamıyorum.
Ya of ya, yeseydin keşke bizi kanka.
Siz ne yapıyorsunuz? Lütfen yazın yorumlara.
Kesin hiçbirisi kazanamadı. Tek 3 mü? Ya of ya. 3 oldum, 6. oldum. Oğlum sabahtan beri bunu oynuyorum lan. Neyse.
Masal, Ege çabuk gelin. Çabuk.
Evet. Arkadaşlar görüşürüz. Videomuz bu kadar olsun. Daha fazla bu videolar gelmesi istiyorsanız beğeni yapmayı unutmayın.
Ahmet Ege çabuk gel.
Görüşürüz.